Herkese merhaba. Bugün sizi dünyanın en ıssız, en soğuk yerine Antarktika'ya götüreceğim. Çünkü o bembeyaz donmuş yüzeyin kilometrelerce altından bildiğimiz tüm fizik kurallarını alt üst eden gizemli sinyaller geliyor. Bu, bilim dünyasını yıllardır meşgul eden gerçek bir kozmik dedektiflik hikayesi. Ve işte bu hikayenin merkezindeki o büyük soru, dünyanın ta kendisinin içinden gelen bu imkansız sinyalleri gönderen şey ne? Neden imkansız diyoruz? Çünkü bildiğimiz hiçbir parçacık bütün bir gezegeni adeta bir kalkan gibi delip geçemez. Ama görünüşe göre bir şey bunu başarıyor. Gizemimizin ilk bölümüne başlayalım. Her şey, Antarktika'nın o sonsuz beyazlığından gelen tuhaf, beklenmedik radyo dalgalarının keşfedilmesiyle başladı. Ama bu sıradan bir keşif değildi. Bu, adeta fizik kitaplarını yeniden yazmayı gerektirebilecek bir anomaliydi. Penn State Üniversitesi'nden Stephanie Whistle'ın şu sözleri aslında her şeyi özetliyor. Yani şöyle düşünün. Bilim insanları teleskoplarını gökyüzüne çevirip yukarıdan gelecek kozmik sinyalleri beklerken bu sinyaller tam tersi yönden sanki gezegenin içinden fırlayarak aşağıdan yukarıya doğru geliyordu. Bu olmaması gereken bir şeydi. Şimdi sıra geldi hikayemizdeki dedektifle tanışmaya. Bu tuhaf ipuçlarını bulan ve bütün bu gizemi başlatan o hassas enstrümanın adı ANITA. ANITA, devasa bir bilimsel balonla Antarktika üzerinde uçurulan bir anten dizisi. Ama bu, bildiğiniz antenlerden değil. Bu, evrenin en yakalanması zor hayalet parçacıklarını, yani yüksek enerjili nötrinoları avlamak için tasarlanmış son derece sofistike bir araç. Antarktika'nın av sahası ne kadar büyük biliyor musunuz? bir milyon kilometre küpten fazla buz. Bu rakamı bir an için düşünün. Türkiye yüz ölçümünden daha büyük bir alanı kaplayan devasa bir buz kütlesi. ANITA işte bu muazzam buz tabakasını nötrinolar için dev bir hedef tahtası olarak kullanıyor. Peki neden illaki Antarktika? Çünkü orası bu tür bir araştırma için adeta doğal bir laboratuvar. Buz, radyo dalgalarının içinden geçmesine izin veriyor. Yani kilometrelerce derinliği görebiliyorsunuz. Üstelik insan medeniyetinden o kadar uzak ki cep telefonlarından veya radyo istasyonlarından gelen parazitler yok. Evrenin en zayıf fısıltılarını bile duymak için dünyadaki en sessiz yer. Peki bu dedektif işini nasıl yapıyor? Aslında mantığı çok zekice. Dev bir helyum balonu, kırk sekiz tane aşırı hassas radyo antenini atmosferin en üst katmanlarına otuz yedi kilometre yukarıya taşıyor. Bu antenler sürekli aşağıya, o devasa buz tabakasına bakıyor ve bir nötrinonun buza çarpıp yaratacağı o minicik, anlık radyo parlamasını yakalamayı bekliyor. Tamam, şimdi işin en can alıcı, en kafa karıştırıcı kısmına geliyoruz. ANITA tam olarak ne buldu ve bu bulgu neden bütün fizikçileri bu kadar şaşırttı?
İşte bütün mesele bu karşılaştırmada gizli. Normalde ne bekleriz? Soldaki gibi bir parçacık uzaydan gelir, buza aşağı doğru dalar ama ANITA ne gördü? Tam tersini, sağdaki gibi. Sinyal buzun içinden fırlayıp yukarı doğru antenlere ulaşıyordu. Sanki biri evreni alıp tepetaklak çevirmiş gibi. Ve işte bu yüzden bu bir sorun. Çünkü parçacık fiziğinin adeta kullanım kılavuzu olan standart modele göre bu olmamalı. Dünyanın binlerce kilometrelik kaya ve magma tabakası bu tür yüksek enerjili parçacıklar için aşılmaz bir kalkan görevi görmeli. Ama bir şekilde bir şey bu kalkanı delip geçmişti. Üstelik bu tek seferlik bir gariplik, bir ölçüm hatası falan da değildi. ANITA bu tuhaf sinyali ilk kez iki bin altıda yakaladı. Sonra aradan yıllar geçti, iki bin on dörtte bir kez daha. Tekrar eden bir anomali, basit bir hatadan çok daha fazlası demektir. Bu gizemi iyice derinleştirdi. Peki bilim insanları bu durumda ne yaptı? Tıpkı bir dedektif gibi şüphelileri tek tek elemeye başladılar. Bu imkansız sinyaller için akla yatkın, sıradan bir açıklama bulmaya çalıştılar. Gelin soruşturma sürecine bir bakalım. İlk şüpheli, akla ilk gelen ihtimaldi tabii ki. Nötrinonun ta kendisi. Belki de bu inanılmaz derecede enerjik ve akıl almaz ölçüde şanslı bir nötrinoydu ve bir şekilde milyarda bir ihtimali gerçekleştirip gezegenin içinden geçmişti. Araştırmacılar bu süper şanslı nötrino teorisini test etmek için hemen kanıt aramaya başladılar. Çünkü bu kadar güçlü bir parçacığın süpernova gibi dev bir kozmik patlamadan gelmesi gerekirdi. Evet, iki bin on dört sinyali için uzakta bir aday vardı ama patlamanın türü yanlıştı, bu tür bir nötrino üretemezdi. iki bin altı sinyali içinse hiçbir şey yoktu. Yani bu teori pek de tutmadı. Bir sonraki adım neydi? Diğer tanıklara sormak. Yani Antarktika'daki Ice Cube ve Arjantin'deki Pierre Auger gözlemevi gibi diğer devasa dedektörlerin kayıtlarını kontrol etmek. Onlar da aynı şeyi görmüş müydü? Sonuç şok ediciydi. Hayır, hiçbiri hiçbir şey görmemişti. Bu durum diğer şüpheleri ortadan kaldırdı ve Anita'nın gerçekten de çok tuhaf, çok özel bir şey yakaladığını doğruladı. Ve böylece soruşturmanın sonunda karar verildi, bu sinyallerin kaynağı bildiğimiz türden standart nötrinolar olamazdı. En olası şüpheli aklanmıştı. Olay resmi olarak çözülemeyen bir anomali haline geldi. Ana şüpheli listeden düşünce geriye ne kalıyor? İşte bu noktada fiziğin en derin, en bilinmez sularına dalıyoruz ve karşımıza baş döndürücü bir bulmaca çıkıyor. İşte bu noktada işin içindeki uzmanlardan birinin, Stephanie Whistle'ın sözleri durumu mükemmel özetliyor. Bu uzun süredir devam eden gizemlerden biri diyor. Yani uzmanlar bile şaşkın. Belki de diyor, buzla ilgili henüz anlamadığımız garip bir radyo etkisi vardır. Ama ekliyor, henüz buna dair de bir kanıt bulamadık.
İşte bu noktadan sonra teoriler gerçekten de akıllara durgunluk vermeye başlıyor. Belki de bu fizikçilerin standart model dedikleri o büyük denklemin eksik olduğunu gösteren tamamen yeni, keşfedilmemiş bir parçacıktır. Ya da belki de evrenin büyük bir kısmını oluşturan ama asla göremediğimiz o gizemli karanlık maddenin bir izidir. Bu bulmacanın çözümü evrene dair bildiğimiz her şeyi değiştirebilir. Ama merak etmeyin, bu dava kapanmış değil. Aksine şimdi sahneye yeni ve daha güçlü bir dedektif çıkıyor, PUEO. Anita'nın halefi olan bu yeni deney çok daha hassas ve çok daha yetenekli olacak. Umut, Pueo'nun bu kozmik fısıltılardan daha fazlasını yakalayıp gizemi aydınlatması. Ve işte bu noktada şu kışkırtıcı soruyla baş başa kalıyoruz. Acaba Antarktika'nın buzlarının altından gelen bu anlaşılmaz sinyaller bize evrenin yepyeni bir parçasını mı işaret ediyor? Belki de evren hakkında bildiğimiz her şeyi değiştirecek bir keşfin tam eşiğindeyizdir. Cevabı bekleyip göreceğiz.